Değerli tüketiciler, bugün Etimesgut'ta tüketicimiz internetten bizi buldu. Fatih Usta, evime yeni taşınıyorum. Bakın evimizi görebilirsiniz. Şu an ev yeni taşınma aşamasında. Ev sahibine söylemiş, beyefendi ben eve yeni taşındım ama kombinizin bakımı ve petek bakımı yapıldı mı? Ev sahibinde kurduğu cümle petek bakımı veya kombi bakımını yaptırdım. Şimdi ev sahibimiz gerçekten bakımı yaptırmış olabilir. Ama yaptırdığı zaman evde miydi? Acaba yaptırdım deyip de tamirci mi yapmadı? Tüketicimiz güvenmiyor. Fatih Bey ben yeni taşındım. Gene de emin olmak istiyorum dedi. Bakın demir döküm kombimiz, eve geldik. İlk defa filtresini söküyoruz. Kombimizin bakımının yapılıp yapılmadığını beraber şahit olalım. Bakın. Şimdi bunu ben lavaboda güzelce ne şekle sokacağım? Kendiniz bir görün değerli tüketiciler. Ve şunu şöyle alıp biliyor musunuz? Şuradan alın da. Bakın. Bak. Gel bir. Yani şu çamuru eğer bu kombi bakımına gelen usta gerçekten yaptım deyip eğer o parayı aldıysa şu çamuru onun ağzının içine sokup şöyle oradan ultrason röntgen filmi almak lazım. Yani eğer tüketicimizi kandırdıysam yazıklar olsun. Bak. Bak şimdi. Yani bu parayı kazanıp nasıl çoluğunuza çocuğunuza yediriyorsunuz? Allah sizi ıslah eylesin ya. Ben size artık başka hiçbir şey demiyorum. Ve şu an tüketici ne yapacağını şaşırmış. Ev sahibine güveniyor. Ev sahibine diyor ki gerçekten ben kombi bakımı yaptırdım. Ama ev sahibi gerçekten takdir ediyoruz şu an kiracısını. Güvenemiyor. Şu an bu kombiyi bu şekilde kullanmış olsaydı kış boyunca kullanamayacaktı tabi yaz olduğu için. Kışın olduğu zaman petekler ısınmayacaktı. Ev sahibinin klasik bahanesini söyleyeyim mi? Ben sana çalışır durumda verdim. Kombiyi yaklaşık 3 aydır 6 aydır evde oturuyordun. 6 aydan beri neredeydin diyecekti. Al sana ev sahibi kiracı arasındaki papazlık. Şimdi eğer bu kombiye bakım yaptı diyen varsa o öküze sesleniyorum. Al oğlum bu filtreyle evinde oyna. Kapat.